Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı Ada Yayıncılık sayfa yüz doksan beş yüz doksan altıyı işleyeceğiz. altıncı tema değerlendirme çalışmaları cevapları. bir. Aşağıdaki soruları doktorun konuşmasına göre cevaplayınız. Tedavi edilmesi zor olan bazı hastalıklar vardır. En iyisi bu hastalıklara hiç yakalanmamaktır. Bunun için aşılar vardır. Küçük bir iğne sizi pek çok tehlikeli hastalıktan korur. bir. Doktor hangi hastalıklardan söz ediyor? Cevap. Doktor tehlikeli bazı hastalıklardan bahsediyor. iki. Bu hastalıklara yakalanmamak için ne yapılmalıymış? Cevap. Bu hastalıklara yakalanmamak için aşı olmalıyız. üç. Doktorun konuşmasının başlığı ne olabilir yazınız. Cevap. Doktorun konuşmasının başlığı aşılar olabilir. iki. Aşağıdaki kelimelerden hangisi bilmecenin cevabı olabilir? İşaretleyiniz. Göz ile görülmez, el ile tutulmaz. Bol su ve sabunla yıkanmaya karşı koyamaz. Ondan uzak duranlar sağlamdır, hasta olmaz. Cevap: mikrop. üç. Spor dallarında hangisinin adı yanlış yazılmıştır? Yanına doğrusunu yazınız. Cevap: voleybol olacaktır. dört. Aşağıdaki kelimelerle cümle kurunuz. Cevap: beslenme. Beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirmeliyiz. Sağlık. Sağlıklı yaşamak için sağlıklı yiyecekler tüketmeliyiz. Spor. Spor yapmak insana güzel hissettirir. beş. Kazalardan korunmak için nelere dikkat ediyorsunuz yazarak anlatınız. Cevap. Kazalardan korunmak için tehlikeli şeylere ve tehlikeli yerlerde oyun oynamıyorum. Mesela yüksek yerlere tırmanmak ve sarkmak çok tehlikelidir. Bunlar yerine güvenli yerleri tercih ediyorum. Islak elle elektronik eşyalara dokunmuyorum. Bir yere çıkarken çıktığım şeyin sağlam olmasına çok dikkat ediyorum. Yolda ise trafik kurallarına uyuyor ve arabalara çok dikkat ediyorum. altı. Kahvaltı kelimesi size neler çağrıştırıyor? Yazınız. Cevap. Kahvaltı kelimesi bana peynir, zeytin, meyve suyu, poğaça gibi besinler çağrıştırıyor. Annem bizim için kahvaltıda bazen pizza, patates kızartması gibi sevdiğim şeyleri yaparak bizi mutlu eder. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.